Aşağıda verilen V bir ve V iki hacimli sulu etanol çözeltileri karıştırıldığında elde edilen yeni çözelti hacimce yüzde kırk bir oranında etanol içeriyor. Elde edilen çözeltinin hacmi bir nokta sekiz litre olduğuna göre çözeltilerin hacimleri kaçar mililitredir diyor. V bir artı V iki bir nokta sekiz litre olduğuna göre V bir eşittir bir nokta sekiz eksi V ikidir. Şimdi hacimce yüzde toplam birincinin hacimce yüzdesi artı ikincinin hacimce yüzdesidir. Ne kadar olmuş? Yüzde kırk bir olmuş. Toplam ne kadar? bir nokta sekiz litre eşittir. Birincisi kaç? Yüzde otuz dört. V bir yazmıyorum. V birin yerine bir virgül eksi eksi bir virgül sekiz eksi V iki yazıyorum. Artı ikinci yerine yüzde elli iki çarpı V iki yazıyorum. Şunlar sadeleşirse tamam. bir virgül sekiz çarpı kırk bir yetmiş üç virgül sekiz yapar, eşittir. otuz dört çarpı bir virgül sekiz altmış bir virgül iki eksi otuz dört V iki artı elli iki V iki. Şu kısım on sekiz V iki yapar. altmış bir virgül ikiyi karşıya attığımda bu da eşittir on iki virgül altı yapar. Buradan V iki eşittir on iki virgül altı bölü on sekizden sıfır virgül yedi litre olarak bulunur. Bu da yedi yüz mililitre yapar. Toplamları ne kadardı? bin sekiz yüzdü. yedi yüzü V iki olduğuna göre V birin de bin yüz mililitre olması gerekiyor. Cevabımız E seçeneği. Hacimce yüzde yirmi oranında glikoz sıvısı içeren sulu çözeltiye kaç mililitre su ilave edilirse dört yüz mililitre hacminde yüzde ikilik glikoz çözeltisi elde edilir. Şimdi başlangıçtaki glikoz miktarı ile sondaki glikoz miktarı eşittir. Sadece artan su olduğundan dolayı glikozun derişimi azalır. Yani dört yüz mililitrede yüzde iki ise şunlar sadeleşse başlangıçta çözelti içerisinde sekiz mililitre glikol sıvısı var. Ve bu sekiz mililitre çözeltinin yüzde yirmisini oluşturuyor. Demek ki çözeltinin yüzde yüzü kaç olması lazım? beş katı, beş katı. Çözelti başlangıçta ne kadar? kırk mililitre. Sonuçta kaç? dört yüz mililitre. Demek ki dört yüz mililitreden kırk mililitreyi çıkardığımda eklediğim miktarı bulurum. Demek ki eklenen miktar üç yüz altmış mililitre olması gerekiyor. Cevabımız E seçeneği. Yukarıdaki sulu etanol çözeltisine üç yüz mililitre saf su eklendiğinde oluşan yeni çözeltinin hacimce etanol yüzdesi kaçtır diyor. Başlangıçta beş yüz mililitre yüzde kırklık etanol çözeltimiz var. Bunlar sadeleşse demek ki çözeltinin iki yüz mililitresi etanol, geriye kalan üç yüz mililitresi de su. Ne kadar su ekliyor? üç yüz mililitre. Topladığımda çözeltimde altı yüz mililitre su var. iki yüz mililitre de etanol var. Çözünen bölü çözelti çarpı yüz dediğimde şunlar sadeleşir. Buradan iki yüz bölü sekizden son çözeltim yüzde yirmi beşlik olarak bulunur. Cevabımız C seçeneği. V bir mililitre etanol ile üç yüz mililitre su karışımı ile ilgili homojendir. Kütlece yüzde yetmiş etanol içerir bilgileri veriliyor. Buna göre V bir değeri kaçtır diyor. Şimdi suyun öz kütlesi bir olduğundan dolayı şurası aynı zamanda üç yüz gramdır. Ve bir karışım, karışım kütlece yüzde yetmiş etanol içerdiğine göre üç yüz gram su olduğuna göre demek ki yedi yüz gram da etanol içeriyor demektir. Şimdi D eşittir M bölü V'den bizden etanolün V'sini istiyor. V eşittir M bölü D'dir. M'i kaç? yedi yüz gram. D'si kaç? sıfır virgül sekiz. Buradan V bir ne kadar çıkar? yedi yüz bölü sıfır virgül sekiz. Bu da sekiz yüz yetmiş beş mililitre olarak bulunur. Cevabımız D seçeneği.
Kütle hacim yüzdesi yüzde kırk olan sulu şeker çözeltisinde yirmi dört gram şeker çözülmüştür. Buna göre çözeltinin hacmi kaç mililitredir diyor. D eşittir M bölü V'dir. Kütle hacim yüzdesi yüzde kırk ise öz kütle sıfır virgül dörttür, eşittir. yirmi dört gram şeker çözülmüş, bizden V'yi istiyor. Buradan V eşittir yirmi dört bölü sıfır virgül dört. Şurası iki yüz kırk olur. Sadeleştiğinde buradan çözelti hacmi altmış mililitre olarak bulunur. Cevabımız E seçeneği. dört yüz mililitre dietil eter sıvısı ile iki yüz mililitre glikol sıvısının oluşturduğu çözeltiye kaç gram etanol ilave edilirse çözeltinin hacimce dietil eter oranı yüzde yirmi beş olur diyor. Şimdi çözünen hacmi bölü çözelti dört yüz artı iki yüz altı yüz yapar. X mililitre de etil alkol eklemiş olduğumda çözeltim yüzde yirmi beş hacminde dietil eter içeriyor. Şunlar sadeleşse bire dört yapar. dört çarpı dört yüz bin altı yüz eşittir altı yüz artı X. Buradan X bin mililitre olarak bulunur. Bana kütlesi soruluyor. Kütle eşittir D çarpı V. Hacmi buldum bin. Öz kütlesi sıfır virgül sekiz. Buradan etil alkolün yani etanolün kütlesi sekiz yüz gram olarak bulunur. Cevabımız C seçeneği. İsmail yaptırdığı kan tahlili sonuçlarına göre bir miligram kandaki ferritin miktarının dört çarpı on üzeri eksi altı gram olduğunu öğrenmiştir. Buna göre İsmail'in kanındaki ferritinin derişimi kaç P P M'dir diyor. bir miligramda dört çarpı on üzeri eksi altı gram olduğuna göre bunu miligrama çevirmek istiyorum. on üzeri üç ile çarptığımda miligram olur. Şimdi P P M neydi? bir litredeki veya bir kilogramdaki olduğundan dolayı bir kilogramdakini bulmam lazım. Kaç katı? bin katı. Bunun bin katı ne yapar? dört çarpı on üzeri eksi altı çarpı on üzeri eksi üç çarpı bin katı. Bu da ne yapar? dört miligram olarak bulunur. P P M eşittir. Çözünen kütlesi dört miligram bölü çözücü kütlesi bir kilogram. Buradan dört P P M olarak bulunur. Cevabımız A seçeneği. bir mililitre su numunesinde ortalama sıfır virgül üç miligram ve üzerindeki miktarlardaki kalsiyum karbonat çözülmüş ise sert su olarak nitelendirilir. Buna göre derişimleri P P M cinsinden verilen su numunelerinden hangileri sert su olarak nitelendirilir? P P M eşittir çözünen kütlesi miligram olarak bölü çözücü kütlesi kilogram veya hacim olarak veriliyorsa çözücü kütlesi litredir. bir miligramda veya bir mililitrede, bir mililitre su numunesinde sıfır virgül üç miligram çözünüyorsa bir litrede bin katı, bin katı üç yüz miligram çözülmüştür. Demek ki üç yüz miligramın üzeri sert su olması gerekiyor. dört yüz yirmi beş üç yüz miligramdan büyük, yine dört yüz elli ve beş yüz üç yüz miligramdan büyük olduğu için bunlar sert su olarak nitelendirilir. Cevabımız E seçeneği. Sodyum hipokloritin kütle hacim oranı yüzde beş virgül beş olan çözeltisi diş hekimliğinde kök kanalının yıkanmasında kullanılır. Buna göre kök kanalının yıkanmasında kullanılan sodyum hipoklorit çözeltisinin derişimi kaç P P M'dir? Şimdi P P M eşittir beş virgül yirmi beş çarpı on üzeri eksi iki. Bu gram bölü kaç litre? bir litre çarpı P P M milyonda bir demek olduğundan dolayı sonuç kaç çıkar? Virgülü şuradan şunlar sadece dört kalır buradan. dört kaydırmam lazım. bir, iki, üç, dört. Cevabımız E seçeneği. Ordu ilinin Ceviz Deresi'nden alınan iki yüz mililitrelik su numunesinin magnezyum artı iki iyonu içeriği sıfır virgül sıfır yirmi beş gram olarak tespit edilmiştir. Buna göre Ceviz Deresi'nin magnezyum artı iki iyonu derişimi kaç P P M'dir diyor. Şunu miligrama çevirdiğimde yirmi beş miligram yapar. Şunu litreye çevirdiğimde sıfır virgül iki litre olarak bulunur. P P M eşittir çözünen kütlesi miligram olarak çözücü hacmi diyelim. Çözücü hacmi tabi litre olarak. Buradan yirmi beş miligram bölü sıfır virgül iki dediğimizde şu iki şuraya gelir. Buradan yüz yirmi beş P P M olarak bulunur. Cevabımız D seçeneği.
Doğayı Koruma Derneği'nin hava kirliliği raporuna göre İstanbul şehrindeki bazı kirleticilerin atmosferdeki oranları şeklinde açıklanmıştır. Buna göre N O iki, S O iki ve C O gazlarının P P M cinsinden derişimleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kütle hacim oranı N iki O N O iki gazının ney? dört çarpı üç burada iki de burada on üzeri eksi beş bölü bir litre çarpı milyonda bir olduğundan dolayı on üzeri altı ile çarptım. Burası kırk P P M olarak bulunur. Burası zaten elli iki P P M. Buraya geldiğimde çözünenin miligram cinsinden kütlesi bölü çözücünün litre cinsinden hacmi, şunlar sadeleşse burada yedi P P M olarak bulunur. Demek ki elli iki P P M ile iki büyük, kırk P P M ile sonra bir geliyor. En az olan da üç. Cevabımız iki, bir, üç ile A seçeneği. yirmi litre su numunesinin kalsiyum artı iki iyon içeriği sekiz çarpı on üzeri eksi üç mol olarak hesaplanmıştır. Buna göre su numunesinin kalsiyum artı iki iyonu derişimi kaç P P M'dir diyor. Önce molü grama çevirelim. Kütle eşittir mol sayısı çarpı molekül ağırlığından sekiz çarpı on üzeri eksi üç çarpı molekül ağırlığı kırk. Buradan üç yüz yirmi çarpı on üzeri eksi üç yapar. Bu da otuz iki çarpı on üzeri eksi iki gram olarak bulunur. Şimdi P P M eşittir çözünenin miligram cinsinden kütlesi bölü çözücünün litre cinsinden hacmidir. Şimdi gramı miligrama çevirmek için on üzeri üç ile çarptım, bölü yirmi litre. Buradan sonuç on altı olarak bulunur. Cevabımız D seçeneği.